Günaydın Remzi abi. Havva evde mi?
Günaydın. Buyur geç. Havva! Misafirim var.
Efendim baba.
Günaydın.
Günaydın Murat. Hoş geldin, hayırdır?
Ben gidiyordum zaten. Anana söylersin kızım.
Tamam baba. Hayırdır Murat, söylesene niye geldin?
Bunu Yusuf Bey gönderdi.
Ya. Ne ki bu? Yasemin kokuyor bu.
Ben gideyim artık.
Sağ ol Murat. Alo teyze. Kızmamış. Aklından da silmemiş.
Kız ne oluyor? Çığırtkanlığı bırak da anlat hele.
Murat geldi şimdi. Şey, Yusuf Bey özür dilemek için parfüm göndermiş. Hem de Yasemin teyze.
Ee, sen ne yaptın, aldın mı?
Aldım tabii. Başka ne yapacaktın?
Hemen geri ver.
O niye ya? Anlamış işte hatasını. Ne güzel. Hemen bir ay çalışsam alamam böyle bir parfüm teyze.
Havva, beni kendine bulaştırma. Ver dediysen vereceksin. Ne konuştuk senden dün? Ha? Hani sözümü dinleyecektin?
Tamam teyze.
Bana bak. Bundan sonra ne yollarsa yollasın, gerisin geri göndereceksin. Anladın mı?
Anladım. Tamam. Murat al bunu Yusuf Bey'e götür.
Neden kabul etmeyecek misin?
Etmeyeceğim.
Yusuf Bey kırılabilir ama.
Onun sorunu Murat. Sen dediğimi yap.
Peki.